Yani ne demek? Mirastan dolayı kardeşler birbirine haram ederse, lanet ederse bu yanlıştır değil mi diyor. Ne diyor? Evet de.
Beddua mı? Evet.
Evet demiyorum. Sorunun soruluş şekli yanlış bir kere. Evet demiyorum. Neden evet demiyorum? Çünkü mirasın taksimatını Allah yapmıştır. Her bir kardeşe, kız olsun, erkek olsun, üç kişi olsun, beş kişi olsun, Allah her birine payını taksim etmiş, hükmünü vermiştir. Biri çıkıp öbürünün de payını alırsa, öbürü ya da diğerinin payından biraz alırsa ne olmuş olur? Bunu yapan Allah'ın hükmünü kabul etmemiştir. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir dedi. Allah'ın hükmünü kabul etmiyorum diyor. Ya da diyor ki işte erkeklere verelim, kızlara vermeyelim. Allah'ın hükmünü kabul etmiyor. Bununla beraber biri bu şekilde zulme uğrayınca, istese de istemese de, gönlünden hakkını helal etmeyince, diliyle helal olsun deyince helal oluyor mu? Olmuyor. Allah onu kabul etmiyor. Gönlünden lanet edebilir ve dua etmekte, lanet etmekte doğru değildir. Ama insanın gönlü de kendi elinde değildir. Zulme uğrayınca beddua eder. Allah sen niye beddua ettin der mi? Demez. Ne der? Ya Rabbi bu hakkı sen bana verdin, o senin hükmünü kabul etmedi. Bana zulmetti der. Kim böyle bir şey yapmışsa bu hakkı mutlaka ödemelidir. Ondan helallik almalıdır. Kim olursa olsun. İster bunu erkek kardeşine yapmış olsun, ister kız kardeşine yapmış olsun. Ya da böyle bir zorlamayla mirası erkekler aralarında pay ediyor, kızlara böyle vermiyor, onlardan imza alıyor. Evet, zulüm. Allah'ın hükmünü kabul etmediler. Onun için söyledim, beddua diliyle söylemesi gerekmiyor. Diliyle söylese bir şey olur mu? Yine bir şey olmaz. Çünkü zulme uğramış. Allah'ın kendisine verdiği hakkı o gasp etmiş. Zulmetmiş, zalimlerden olmuştur. Bunun cezasını hem dünyada görür, hem ahirette görür. Ondan bir hayır görmez.
Ya onu biriktirir, onu sever, ondan dolayı imanını kaybeder, sonra ölür, onu mirasçılara bırakır. Ya da saçar savurur, hiçbir hayrını da göremez. Sonuçta bir günlük dünyadır. Bütün dünya senin olsa ne olur? Öz kardeşinin hakkını nasıl yiyebiliyorsun? Allah'ın verdiği paya nasıl müdahale edip Allah'ın hükmünü çiğniyorsun, emrini çiğniyorsun? Allah nasıl emretmiş demiyorsun. Evet, hesabı böyle yapmak lazım. Kardeşimize selam olsun.